Bu öyle kolay bir şey değil çünkü bir insanın kendi hatasını kabullenmesi. Ancak geniş bir muhasebenin, büyük bir pişmanlığın, derin bir suçluluk psikolojisinin, sağlam bir geçmişle hesaplaşmanın, güçlü bir özür beyanının ifadesiyle insan hatasını ikrar edebilir. İfadelere dikkat edelim. Geniş bir muhasebe yapacak her boyutuyla. Büyük bir pişmanlık ortaya koyacak. Derin bir suçluluk psikolojisi kendisinde bunu sorgulaması için sağlam bir biçimde geçmişle hesaplaşacak, hiçbir yere fatura etmeden en sonda güçlü, güçlü bir biçimde özür beyan edecek. Eğer bunları yapmazsa bir insan, yaşananlar yaşandı. Şimdi telafi zamanı, telafi etmesi gerekir bir insanın. Telafi edebilmesi için ya ben suçluyum, ben hatadayım, hatalıymışım demesi gerekir. Eğer bir insan şunu diyorsa mesela, bak çoğu zaman diyoruz bunu. Diyoruz ki ben hata etmiş olabilirim. Çünkü hata ettim diyemiyoruz. Hata etmiş olabilirim. Bunu demek bile iyi bir seviye ama çoğu insan bunu da diyemiyor. Ben hata etmiş olabilirim. Ben hata ettim ama sen de ettin. Bunu da diyor mesela. Sen böyle yaptığın için ben öyle yaptım. Sen eğer öyle davranmasaydın ben zaten öyle yapmayacaktım. Yine hep böyle yarım ağızla, yarım ağızla, yani eğer özür de dileyecekse yarım ağızla. Yarım ağızla özür olmaz arkadaşlar. Yarım ağızla özür olmaz. Bakın burada Hazreti Yusuf'un kardeşleri ne diyorlar? Ve in kunne le hati'in. Ya biz gerçekten hata etmişiz. Gerçekten. Boyunlarını büküyorlar. Biz kesinlikle hata ettik diyorlar. Ve inne orada nedir? Tekittir ya, kesinlikle biz burada savunacak hiçbir şeyimiz yok. Kesinlikle hata ettik diyorlar. İşte Rabbimizin görmek istediği de bu. Eğer sen böyle bir hata ettiğini kabul edersen, gerçekten bunu da ikrar edersen, sen o zaman gerçek manada tevbe etmiş oluyorsun. Ne olur benim güzel kardeşlerim, ne olur Allah için şu cümleleri bir zihninize mi kaydedersiniz, kalbinize mi kaydedersiniz, nereye kaydederseniz edin ama unutmayın. Gerçek manada muhasebe yapmayan pişmanlık duyamaz. Bir kere bunu iyi bilelim. Pişmanlık duymayan özür dileyemez. Özür dilemeyen tevbe edemez. Tevbe etmeyen hatadan kurtulamaz. Hatasından kurtulmayan muhsinlerden olamaz.